Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Creeper Chosu oynayacağız. Kısaca Creeper'lardan kaçacağız. Bu arada Creeper ne demek biliyor, bilmiyorsanız şey, Minecraft'ta bir yaratık patlayan. Bu arada artık Ayaz'ın Oyunları kanalına bakmayın. Yeni kanal adının adı da Floppa. Oradan izleyeceksiniz artık videoları. Kaç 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 kaç. Uç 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 uç. Allah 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 Allah. Abi hemen bir inşa etmemiz lazım bir yer. Ben yetmiş tane tatım alayım. Dırrrr, şimdi de brrr, brrr, aha. Tamamdır, ben hazırım. <laughs> Ben hazırım abi. Dur başkalarının kulesine geçeyim. Ama arkadaşlar bence full üste gitmek çok da mantıklı değil. Gördün mü? Öldüm işte. Yani ben de kendimizi şu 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 bence bir kendimizi bir yere sıkıştırmak daha da mantıklı. Neyse. Siz üstte yaptıysanız ben de çıkarım. Benim amacım çıkmak. Ben dağcıyım. Dağcıyım ben. Lan! Kardeş niye attın beni? Niye attın beni aşağı lan? Gel lan buraya. Gel lan. <laughs> Allahu Ekber. Lan işte. Lan. Lan. Nasıl? O. Bu arada arkadaşlar Creeper'ın normal görüşü böyle değil. Oğlum Creeper oldum lan. Yee. Müziği kapatmam lazım çünkü kesin telif yiyeceğim. Güzel. Şimdi gelin lan buraya. Allahu Ekber. Hop. Allah. Nerede lan bunlar? Aha gel lan buraya. Gel oğlum. Pamuk. Pamuk. Buaa. <laughs> Çok eğlenceli ya Creeper olmak. Dandiri dandiri de aha biri buraya bir ev yapmış. Biri buraya bir ev yapmış. Çok garip bir tarz oldu abi. Patlatıyorum. Bu kim ne değilse hakkını helal etsin. Oğlum hiçbir şey olmadı lan. İyi helal. İyi yapmış. Yani evini iyi yapmış. Bu arada yedi Creeper var artık. Arkadaşlar biz en çok şu temelleri kırırsak bence çok güzel olur. Baksanıza patlattım. Nasıl patlattım be. Böyle gibi. <laughs> Abi koş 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 koş. Koş Allah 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 Allah. Ay insan. İnsan gördüm. Koşun arkadaşlar, kendimizi patlatacağız yanında. Plan bu, tamam mı? E daha ezik ezik kaçma. Aa, patladın. elli puan kazandım. Bu puanlarla bu arada zırh, silah falan alıyoruz. Silah dediğim kılıç falan işte. Ama ben insan olmadım, bu yüzden insan kılıç mılıç yok. Kanka dur bekle, geliyorum ya. Niye kaçtın ki, ben arkadaş olacağım seninle. Belki seninle arkadaş olacağım. Gel ulan buraya. Hayır ya abi. Ya.
Kaçtı mı lan? <laughs> Adam aşağı attı kendini. Nereye gitti lan? Gel lan buraya. Allah. Lan bunlar ne? Oha hop. Bence buranın içinde biri var. Patlatıyorum. Lan dur, hayır. Öldü ki. Oğlum dokuz tane creeper var lan. Gel lan buraya. Hayır. <laughs> Lan ölmedi mi? Hayır ya, sadece havaya yükselttim. <laughs> Ya abi ya. Bu arada video üç dakika olmuş bile. Yuh. Aa öldürdüm. Aa, oğlum dört insan kaldı lan. Nerede direniyor acaba onlar? Oğlum direnmeyin artık, kazandık. Bence direnmeyin. on üç creeper var. Nerede abi bunlar? Ya videonun süresi bitiyor. Bir kere de insan insan olarak da bilsin. Aha. Gördüm. Şimdi hemen patlatıyoruz. Puaa! <laughs> Oğlum blok havaya uçtu lan. Abi dur şu minik insanları. <laughs> Abi aşırı aşırı. Arkadaşlar öldürebilir miyim sizce? Öldürsem bir o kadar bayağı bir ben tam iki tane insan öldürdüm ya da üç. O yüzden videoya like atıp beğenip abone abone olup zil tuşunu açarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Ve oyunumuza geri dönelim. <laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Bir tık fazla mı patlatıyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar bu dev creeper mı? Bakayım, yok değil. Oğlum nerede lan bunlar? Minik insancıkları göremiyoruz cık cık. Nerede oğlum bu? Ben şu demir blokları kırmalıyız. Ya! Lan kırılmadı. Ya. Oğlum nerede bu insanlar? Bak bak yanıp sönüyorum ya insanlar olmadığı için. Baksana. Patlamak istemiyorum, yok. Abi millet millet göründü. Millet göründü. Saldırın. Allah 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 Allah. Nereye gitti lan? <laughs> Aa orada beyler. Beyler saldırın. <laughs> Oğlum on dokuz kişi. Pardon on yediymiş. Şimdi on sekiz kişi olduk. Arkadaşlar soru insanın nerede olduğunu biliyor musunuz? <laughs> Abi adam on yedi kişi kapattık. Bu büyük adaletsizlik. Neyse. Abi. Lan kafam patlıyor arkadaşlar.
Kanka bak sen de kendini patlat. Böyle tamam mı? Sen de kendini patlat pamuk. Aa pamuğu. Ana ben pamuğu öldürmüştüm değil mi? Oğlum son bir kişi var lan. Olmadı ya. on sekiz tane creeper'ız. Buluruz. Burada on sekiz dediğim doğru şu an. Çünkü tam şurada yazıyor. Abi neyse saldır. Dandiri dandiri dastana. Danala. Oğlum ne oldu? Abi buranın içinde yok. Oğlum nerede lan bu insan? Tost diye biri. Ama yok abi, adam kendini öyle bir saklamış ki bulamıyoruz. Kardeş içine mi girdin, ne oldu? Abi o içine girmiş kendine herhalde. Nerede oğlum bu? Oğlum bulan yok mu? Yok herhalde. Baksana. Oğlum nereye saklandı lan? Ya kardeş çık da korkunu giderelim. Giderelim. Ana. Ha, Creeper biz tamam. Kazandık. Bayağı bir pointim oldu benim. Ben kendime bir şey almak istesem beş yüz puan. İnşaat yapıyorum. Abi şimdi. Dondur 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 dondur. Ya tamam ben bir minik bir ev yapacağım şöyle. Şöyle abi. Arkadaşlar galiba bu arada insan olarak bir video olamaz. Çünkü dört dakika sonra geliyor abi. Benim video yedi dakika oldu. En fazla on dakika tutuyorsa arada aman be hesap yok. Olmayacak işte. Ama yine de bir deneyeyim. Bak ben kendimi şöyle bir eve kapatacağım ya. Kendimi böyle bir yere kapatmak istiyorum ya. Lan bir içeri girmek istiyorum ha. Allah uçtum. Havayı uçtum. Hop. Oğlum ben inşaat yaparken daha çok eğlendim lan. Gıcık gıcık gıcık. Dur şimdi adamı trolleyeceğim. Ee, <gasps> İnşaatını berbat edeceğim. <laughs> Onun inşaatını çok kötü bir inşaat yapacağım. Ee, çünkü trollüm. O ses nereden geldi lan? Biri bilgisayarımı açıyor oğlum, bu ne ses? Oho! Karka. Ne haber ne haber ne haber? Ya ben blok koyamıyorum. Bloğum bitmiş. altı tane.
Vi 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 vi. Abi taş da koyalım. Her şeyden koyalım abi. Her şeyimizden olsun. Çok iyi korunmalıyız. Ama korunamayacağız. Ben şurada bir yerde videonun sonuna geleyim. Allah! Ya neyse. Şunu da elimde. Şunu da videoyu kapatayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.